Ah Mustafa, ah be Mustafa. Ben sana ne diyeyim ha şimdi? Güzel mi oldu böyle?
Ben hep yanlış yapıyorum hem Asiye.
İkisi de koca adam oldu Mustafa. Sen hala çocuk azarlar gibi azarlaysın. Niye yapaysın böyle Mustafa?
Ben de diyorum ha kendime. Etme Mustafa. Yapma Mustafa. Sinirlenme Mustafa. Sonra abi laf ediyorlar. Nevrim dönüyor.
Kendine de onlara da yazık ediyorsun Mustafa.
Geldi mi? Fatih Tahir getirdi mi yani?
Yok gitmiş. Tahir izin vermiş, arkadaşında kalacak. Birkaç gün gitme üstüne sen de. Kendini de onları da yıpratma Mustafa. Hem deli gibi küfredip sopayla kovalayıp hem de gittiler diye üzüleyim misin? Ah be Mustafa. Ah be Mustafa. Ben ne yapacağım senden Mustafa? Ben ne yapacağım senden?
Keşke tutup kolundan getirseydin.
Söyledim. Söyledim ama ben ısrar edince işi inada bindirdi.
Ya Mustafa abi niye böyle yapıyor ki? Ya ikisi de çok iyi çocuklar. Arsız değiller, hırsız değiller. Bugüne kadar sizin başınızı öne eğdirecek bir şey yaptılar mı? Yok.
Abim işte. Eminim şimdi odasında ağlıyordur.
Hepimiz az biraz öyle değil miyiz? Aman tepeme çıkmasın. Aman iyi niyetimi suistimal etmesin. Beni kullanmasın deyip sevgimizi belli etmiyoruz. Öfkemizi gösterirken cesur ama sevgimizi gösterirken korkak oluyoruz.